Şu sıralarda da Belma Satır açıklama yapıyor bu konuyla ilgili, izliyoruz.
Bilime saygısı yoktur, insan haklarına ve insanlığa saygısı yoktur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki konuşmaları yasal olarak istatistiklerle cevap verdiğimiz bazı konularda dahi dinlemeyerek, bilimsel gerçekleri örtbas ederek saygısı olmayan bir tutum sergilemektedir. Bakanları ve milletvekillerine sen diye hitap eden bu milletvekili protokol kurallarına değil, en basit hitap kurallarını dahi bilmemektedir. Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Genel Kurul çalışmalarının düzenini ve insicamını her gün bozmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün itibariyle alacağı tutumun takipçisi olacağımızı bildirmek isterim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim terbiyesizim iyidir, benim ölçüsüzüm, saygısızım iyidir mantığı ile bu çirkin olayı nasıl değerlendireceğini ve nasıl bir pozisyon alacağını beklemekteyiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetkili kurullarını, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın milletvekillerini, yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin kadın teşkilat mensuplarını, kadına yönelik bu şiddeti ve bu terbiyesizce hareketi kınamaya ve göreve davet ediyoruz. Özellikle protokol ve dış ilişkiler konularında yetkin olduğunu düşündüğümüz Cumhuriyet Halk Partisi Dış İlişkiler Genel Başkan Yardımcısına ve diplomasi kökenli milletvekillerini bu konuda tavır almalarını ümit ediyoruz. Ayrıca Tunceli halkını ve seçmenini Tunceli milletvekili olan bu şahıs ile ilgili pozisyon almalarını ve tepkilerini bekliyoruz. Tunceli, Dersim bildiğiniz gibi tarihi boyunca muhtelif ve kabul edilemez sıkıntılar yaşamış bir toplumdur. Ancak kadına, ülkeyi üst seviyede temsil edenlere, özellikle başbakan, bakan gibi üst yönetimdeki kişilere saygısızlık etmeyecek bir topluluktur. Kamer Genç gibi adabı, usulü bilmeyen bu vekili Tunceli'ye yakıştırmamaktayız. Kadın sivil toplum örgütlerine, kadına yönelik şiddetin önlenmesiyle ilgili çalışmaların değerlendirildiği bu haftada bu konuda tepkilerini vermelerini bekliyoruz. Dün itibarıyla gerek sosyal medyada gerek, gerek mail kutularımızda kadın örgütlerinin tepkilerini görmekten de memnuniyetimi belirtmek istiyorum. Bu çirkin olayı AK Parti grubu adına kınıyor, Cumhuriyet Halk Parti yönetimini ve toplumumuzun sağduyulu insanlarını göreve davet ediyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi biz e, kürsü basmak veya kürsüye hücum etmek gibi çalışmalar yapan bir grup değiliz. Böyle bir tepkimiz olmaz. Tabii ki münferit olarak arkadaşlarımız tepkilerini gösterecektir. Gerek sosyal medyada, gerek maillerinde, gerek biraz sonra genel kurulda alacakları sözlerle bu konudaki tepkilerini vereceklerdir. Basında tabii ki hepsi konuşabilir. Çünkü bu toplumda gerçekten infial yaratan bir durum oldu.
Başka sorusu olan?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin alacağı e, tavrı takipçisi olacağız dediniz.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? Yani e, bir ihraç,
Ben bir, bir hukukçuyum. Benim kanaatime göre disiplin kurullarını işletmeleri gerekir ve bu konudaki sonucu da bizi takip edeceğiz.
bu beklentiniz karşılanmadığı takdirde nasıl bir tepki göstereceksiniz?
Toplum gereğini verecektir. Gerekli cevabı o zaman verecektir.
Efendim, e, disiplin kurulunun çalıştıracak, çalıştırması gerektiğini söylediniz ama benzer bir olay genel kurulda bir AK Parti milletvekili tarafından da yaşanmış ama böyle bir tepki görmemiştik.
Evet.
Bu disiplin kurulları da
Müsaade edersiniz.
işlememişti.
Şimdi
Bunu nasıl değerlendireceksiniz?
AK Parti ile ilgili bu konuda olan olayda gerek e, parti disiplin kurulumuz gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki disiplin ekibimiz karar verdi e, ve gerekli işlemler de yapıldı. Bu konuda herhalde hafızanızı biraz zorlamanız lazım. Bir de şunu özellikle söylemek istiyorum. Dünkü olay tabii Japon hükümetine ve Japon yöneticilerine yapılan da büyük bir saygısızlıktır. Çünkü onların e, yerleri, ülkelerinde yapılmış bir fütursuz harekettir. Bu anlamda Japonya için de bir kriz olacağını düşünüyorum. Artık Türkiye'yi bıraktı, Japonya ile uğraşıyor bu arkadaşımız.
Saat başında gelişmeler.